Merhabalar, e, Maastricht Üniversitesi Medikal Merkezi'nden herkese selamlar. E, Bugün e, sizlere vestibüler değerlendirme kapsamında yapmış olduğumuz subjektif test metotlarından bir tanesini göstermek istiyoruz. E, bildiğimiz üzere hani Mustafa Karabulut benim adım. E, yanındaki arkadaşım, e, iş arkadaşım e, Mayçan, kendisi Çinli arkadaşımız, Çin'den geldi. E, bugün sizlere Mini-BESTest aşamasında yaptığımız tüm prosedürleri Mayçan yardımıyla göstereceğim. E, tüm test aşamalarını sırasıyla sizlere açıklamaya çalışacağım. Test e, prosedürlerine başlamadan önce sizlere öncelikle biz hangi materyalleri kullanıyoruz onları göstermek istiyorum. E, test sırasında kullandığımız materyallerden bir tanesi e, foam pad. Bunu biz duyusal oryantasyondaki değişikliği gözlemleyip e, hasta hakkındaki denge salınımlarını değerlendirmek için kullanıyoruz. Zaten birazdan test prosedürlerini göstereceğim. Diğeri ise e, iki tane box kutumuz var. Bunlar e, işte yaklaşık, yaklaşık bir tanesi on santimetre olmak üzere yirmi, e, totalde yirmi santim olarak ayarlıyoruz. Yine bir test prosedürümüzde kullandığımız bir materyal. Bir de böyle bir eğimimiz var. Bu eğimde de yine hastanın işte gözünü kapatarak duyusal oryantasyonu değerlendirdiğimiz bir test prosedürü var. Ee, şimdi size tüm test prosedürlerini sırasıyla göstereceğim. Ondan sonra da genel bir e, değerlendirme yapıp videoyu tamamlamak istiyorum. Thank you very much, Haichao. Uh, first of all, then um, we will start. Some, e, bazen arkadaşlar İngilizce olarak instruction vereceğim. Daha sonra Türkçe olarak da ne söylediğimi sizlere açıklayacağım. Alright, so we will first, in the first question, first item, that first of all, cross your arms and then try to, you know, get out. Perfect. In this item that we, e, biz sadece burada şey istiyoruz, hani kollarını çapraz bir şekilde yapıp hani herhangi bir destek almadan e, oturur pozisyondan dik pozisyona gelip gelmediğini değerlendiriyoruz birinci aşamada. Okay, thank you very much and keep uh, it forward. So now uh, place your the, the feet shoulder width apart a bit in the same alignment and try to your the feet a bit, you know, the long, and I will count on one, two, three, right? So, if are you ready? Yes. Let's do it. One, two, three. Okay. Burada da arkadaşlar yine e, yapmaya çalıştığımız şey şu: acaba birey bağımsız bir şekilde ayak top, e, parmak uçlarında yaklaşık üç saniye boyunca dengesini koruyarak e, bu pozisyonda kalıp kalabiliyor mu? Hani onu değerlendiriyoruz. Yani bu aşamalar oldukça basit aşamalar zaten. Son olarak da e, tek ayak üzerinde durma egzersizimiz var. Şimdi onu yapacağız.
Okay, Maşam, we will do this uh, the one leg stance. And uh, first of all, first of all, we will start in the leg, on the left leg. And then what I would like you to is just to try to keep your um, keep your feet in a bit forward, not the backward, because in the backward you can uh, change your uh, the center of mass. So try to do like this, and then try to stay twenty seconds. Yes. Um, bu pozisyonda da arkadaşlar yaklaşık yirmi saniye boyunca e, hastadan biz tek ayak üzerinde durmasını bekliyoruz. Yani bu aslında bu bahsettiğim bütün test prosedürleri bir, bu, e, birinci, ikinci ve bu son test olarak e, antisipatörü dediğimiz de değerlendirmesini, yani bir denge değerlendirmesini yapıyoruz. Burada hem sağ sol ayağı yirmi saniye hem de sağ ayağı yirmi saniye boyunca her bir ayak iki kere olmak üzere değerlendiriyoruz. Hani şu anda hani sadece böyle göstermek istiyorum sizlere nasıl bir prosedür yaptığımızı. Şimdi bu birinci aşamaydı. Şimdi ikinci aşamada da e, reaksiyon gösterme değerlendirmesini uyguluyoruz. Yani hasta bize nasıl bir reaksiyon gösteriyor farklı işte e, ağırlık merkezi pozisyonlarında. Şimdi e, onu size göstermek istiyorum. Maycan, e, we would like to, you know, with the reactive uh, postural control evaluation, and the first of all, stand with your feet, with your the, the shoulder alignments, and then um, then I will try to your shoulder with my hand, all right? Mm-hmm. And then you try to keep, yes, lean to me a bit more, and then I will release you, then try to keep in balance. Yes. Perfect. So, bu durumda da arkadaşlar aslında yapmak istediğimiz şey şu, hastada reaktif postural kontrol değerlendirmesini sağlıyoruz. Yani denge mekanizmasını, yani ağırlık merkezini değiştirdiğimiz zaman burada hasta bize nasıl bir reaksiyon gösteriyor, bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda şimdi birazdan yapacağım arka tarafa doğru da bir pozisyonumuz var. Okay, Meycan, we will uh, do it in you know, backward uh, reactive pos- position. Yeah, try to lean towards me and I will release you. Yep. Yeah. Bu pozisyonda da yine yapmaya çalıştığımız şey bu sefer hani arka pozisyona doğru giderken nasıl bir reaksiyon gösteriyor. Bu şekilde öne doğru, arkaya doğru, biraz sağ ve sol da göstermek istiyorum. Aslında hem aynı şekilde sağa doğru da yapmaya çalışıyoruz. Yine aynı şekilde sağa doğru bu şekilde yaslanmasını ve e, hani salınım yaptıktan sonra burada yaptığı kompansatör hareket de hani onun denge pozisyonunun, denge mekanizmasının iyi olduğunu gösteriyor. Bunu aynı şekilde bir de sol tarafa doğru yapıyoruz. Thank you very much Maça. Bu yaptığımız tüm prosedürler reaktif postural kontrol değerlendirmesini sağlıyor bize. Şimdi Bir ve ikinci aşamayı tamamladık. Üçüncü aşama olarak da duyusal oryantasyon, sensory orientation dediğimiz duyusal oryantasyon mekanizmasını değerliyoruz. Burada hastadan yapmak istediği şey sadece ayaklarını omuz hizasına getirip e, hiçbir e, denge pozisyonu değiştirmeden otuz saniye boyunca normal önüne doğru bir hedef noktaya sabit e, bakarak bekleyebilmesidir. Okay, uh, what I would like you just to look at, you know, the one point at the front of uh, the target point and then try to stay without any sway on the, and try to keep in the balance. Ya burada yapmaya çalıştığımız şey şu, otuz saniye boyunca hani hastanın bu şekilde kalmasını istiyoruz. Herhangi bir salınımı var mı yok mu orada bunu değerlendirmiş oluyoruz. Bu duysal oryantasyonun ilk aşaması, basit aşaması. Şimdi biraz da yapacağımız duysal oryantasyonun diğer aşaması birazcık daha zorlu bir aşama. Burada az önceki gösterdiğim e, foam pad uygulamasını yapıyoruz. Burada foam pad uygulamasında aslında uygulamış olduğumuz şey şu. Hastanın aslında e, proprioseptif pro, e, duyusunda bir bakıma orada bir değişiklik e, sağlamış oluyoruz. Şimdi hastadan oraya, onun üzerinde çıkmasını istiyoruz. Okay, Michael, step on the foam pad and try to stay with the first. Try to keep your balance first. And what I would like you to just to close your eyes and try to stay in the balance. Yeah. Evet, burada da aynı şekilde bu sefer hem yumuşak bir zeminde hem de hastanın görsel sistemini ortadan kaldırarak aslında tam bir vestibüler sistemi değerlendirmiş oluyoruz. Ee, bu burada da yaklaşık e, otuz saniye boyunca hastadan bu şekilde kalmasını bekliyoruz. Şimdi hasta, sağlıklı hasta olduğu için gayet güzel bir şekilde. Thank you very much, Michael. Yes, thank you. Ee, burada da aynı şekilde otuz saniye boyunca burada hani hem oryantasyonu bozuyoruz, daha doğrusu proprioseptif, hem de görsel sistemi kapatıp vestibüler sistemi tam anlamıyla burada ortaya çıkartmış oluyoruz. Ama tabii bu değerlendirmeler çoğunlukla subjektif değerlendirmeler oluyor. Bu ikinciydi sensör oryantasyonda yaptığımız test değerlendirmesi. Üçüncü olarak da yine aynı şekilde e, burada hastadan istemeye çalıştığımız şey yine denge mekanizmasında ağırlık merkezinin ağırlık merkezinin e, pozisyonunu de- değiştirdiğimiz için yine burada bir o, duysal oryantasyon mekanizmasını değerlendirmiş oluyoruz. Hastadan bu e, eğimin üzerine çıkmasını istiyoruz. Burada eğimin açısı çok önemli. Burada yaklaşık on derecelik bir açı olmasını sağlıyoruz. Burada biz mekanizmayı daha önce hesaplamıştık zaten. Yaklaşık on derece bölü e, on derece büyüklüğünde bir eğim olması lazım. O şekilde ayarladıktan sonra burada e, yönerge olarak hastadan buraya çıkmasını, yandaki herhangi materyallere dokunmadan bu şekilde bir pozisyonda kalmasını ve hastadan gözünü kapatıp e, o şekilde e, yaklaşık işte otuz saniye beklemesini istiyoruz. Burada da yine aynı şekilde değerlendirdiğimiz duysal oryantasyon oluyor. Okay, thank you very much.
Evet. Son aşama olarak da aslında yapmaya çalıştığımız şey e, dinamik yürüyüş değerlendirmesi. E, ne yaptık şimdiye kadar? Antisipatörü yaptık. Reaktif postural kontrol değerlendirmesi yaptık. Onun haricinde son olarak da bir duysal oryantasyon yaptık. Son aşamada ise dinamik yürüyüş dediğimiz değerlendirme yapıyoruz. Burada hastadan, hastayla klinisyen yan yana durup burada belirli yürüme değerlendirmesi, değerlendirmeleri yapıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey şu: hastayla birlikte yürüyoruz. Yürürken yönergeleri veriyoruz. Şimdi birinci yönergeyi veriyorum ben. Okay, we will start begin uh, walking in the you know normal tempo. And uh, in the first uh, task, when I tell you fast, then you will go first fast. And then when I say you, you know, slow, then you will try to be slow. Alright? Verdiğim yönerge şu, hızlı bir şekilde yürüyün diyeceğiz. Hasta hızını hızlandıracak, daha sonra yavaşlayacak, hasta hızını yavaşlayacak, yavaşlatacak ve burada hani hastada hızlı ve yavaş koşullarda herhangi bir dengesizliği var mı yok mu onu değerlendirmeye çalışacağız. Uygulayalım. Let's get start. Alright. Fast and slow. Yeah. And bunu biz burada iki kere uyguluyoruz. İkinci değerlendirmemizi de yapmamız lazım. Let's get started. Normal tempo. Fast and slow. Burada önemli olan nokta şu bir de hani hastayla birlikte yürünmesi lazım. Çünkü hasta herhangi bir dengesizlik sağlarsa burada hastaya hani orada hemen müdahale edilmesi lazım. Çünkü özellikle bilateral vestibülopati bozukluğu olan hastalarda bir böyle dene, salınım e, bozuklukları olabiliyor bazen. Bu konuda hastanın yanında gitmek çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. E, ikinci aşamada da yine aynı şekilde hastadan yine aynı normal tempoda yürümesini isteyeceğim. Daha sonra yürürken aynı anda hem sağa daha sonra sola doğru bakıp ama aynı anda yürümesini isteyeceğim. Okay. Şimdi, uh, the uh, second task that when I tell you to look at the turn right, but at the same time you try to keep walking. And I tell you in the left and then you change your head in the left. All right? Okay, let's get started. The normal tempo walking and turn right and left. Yes. Burada e, diğer değerlendirmeci, burada başka bir oturan bir değerlendirmeci de hasta her sağ sol hareketi yaptığı zaman hastada bir dengesizlik, bir salınım bozukluğu var mı yok mu bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Tabii yine bunu bu şekilde iki kere uygulamış oluyoruz. Let's get started in the second one. Okay, turn right and left. Evet, yani burada hem sağa sola dönüp iki taraflı olarak hani bir dengesizlik problemi var mı yok mu bunu değerlendiriyoruz aslında. Şimdi üçüncü aşamamız ise hastadan yine aynı şekilde yürüyüp bu sefer ani bir duruş ve geri dönüş mekanizmasıyla bir rotasyonel hareketle acaba hastada bir Hani osilopsi dediğimiz tam işte görsel e, nesneleri fikse edip etmediğini değerlendiriyoruz aslında bir bakıma. Şimdi onu uygulayacağız ve daha sonrası daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. We will start walking in the normal tempo, then uh, when I tell you to stop and turn, then try to do in a fast movement and then try to stop, but in the opposite direction. Okay? Let's get started. Stop and turn. Yeah. Burada hani şimdi sa- sağlıklı bir birey olduğu için gayet güzel bir şekilde yapıyor. It's really nice by the way, <laughs> you're a healthy person. Ee, gayet güzel bir şekilde uyguluyor kendisi. Ama mesela biz özellikle bilateral vestibülopati hastalarını değerlendirdiğimiz zaman normalde hasta yürürken, dönerken böyle bir salınım hareketleri oluyor hastada. İşte bu da onun bir rotasyon hareketi yaptığı zaman o objeyi net bir şekilde fikse edemediğinden kaynaklı olabilir. Veyahut da vestibülospinal refleks bozukluğundan kaynaklı olarak dengesini tam sağlayamadığından kaynaklı olabilir diyebiliriz. Yine bunu aynı şekilde iki kere uyguluyoruz. We don't need to do the second time. Uh, we will uh, keep going in the next one. Um, burada da arkadaşlar son olarak iki tane böyle özel bir boksumuz var. Size bunu göstermiştim. Bu bokslarda yaklaşık on santim. Bir tanesi on santim uzunluğunda, diğeri de on santim. Totalde yirmi santim olması lazım. Burada hastalar istediğimiz şey normal bir tempoyla yürüdüğü zaman kutuların üzerinden normal bir şekilde atlayıp geçebilmesi. Bunu istiyoruz. Okay, what I would like you to do, just to do walk in a normal speed and then try to uh, yeah, cross over the boxes without doing any, you know, the lateral movement. Just put it on the top of the box. Okay, let's do it. Yeah. Aynen. And we can also do the second time as well. Yeah. Ya gördüğünüz üzere hasta normal, <laughs> normal birey olduğu için gayet normal bir şekilde reaksiyon gösterebiliyor. Biz burada aslında hastalarda şöyle bir hareket gözlemleyebiliyoruz. Hasta geliyor, şöyle yapıyor veyahut da şöyle bir hareket yapıyor. Ne yapıyor? İşte hasta geniş adımlar yaparak dengesini, ağırlık merkezini genişleterek o şekilde dengesini sağlamaya çalışıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hastadan direkt kutunun üzerinden bu şekilde geçmesini istiyoruz. Bu bizim beklediğimiz normal bir birey grubu. Bu şekilde yine e, dinamik yürüyüşü değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi son aşamada dinamik yürüyüşlerden son aşaması olan e, Time Up Go Test. Bu Time Up Go Test zamanlı kalk yürüyüş testi olarak geçiyor. Burada yapmak istediğimiz şey şu: hastadan sandalye ile yaklaşık üç metre olacak şekilde hedef noktanın tam o şekilde ayarlıyoruz. Burada aslında iki tane prosedür uyguluyoruz. Hastadan bir kalk, yürü ve geri dön şeklinde. Yani hastadan istediğimiz şey aslında şu: hastanın kalkması, normal tempoda yürümesi, Dönmesi ve tekrar geri dönüp oturması lazım. Tam oturma pozisyonuna gelene kadar hastadan bekliyoruz ne kadar saniyede bunu yaptığını. Tabii burada e, başka bir e, araştırmacı burada saniye mekanizmasını tutuyor. Okay, Macha, I know that you know what you are going to do, but I will give you an instruction. Um, what you uh, would like to do is just to stand up and go in the normal speed walking, turn around the target and come back and then uh, sit down once again. Uh, but burada başka bir araştırmacı da aynı şekilde orada saniye tutumunu yapıyor. Ne kadar saniyede bu süreçte yapıyor diye. Okay, let's do it. Bu tam otururken burada süreyi tamamlattırıyoruz. Tamam, süreyi tam bir şekilde bitiriyoruz. Burada önemli olan işte tam o sırada kalkıp dönüp ve tekrar yerine oturması gerekiyor burada. Tabii burada başlamadan önce işte bir, iki, üç diyoruz. Tam üç dediğimiz zaman hastanın yürümesi lazım. Bu şekilde bir e, mekanizmamız var. Son testimiz, yani daha doğrusu yine time up go, e, zamanlı kalk yürüyüş testi ama son olarak da bunun aynı şekilde uygulanmasını istiyoruz. Ama bu sefer hastaya böyle bir zorlayıcı bir e, görev, kognitif görev veriyoruz. Yani mesela diyoruz ki e, işte yüzden geriye doğru üçer üçer geri say. Bunu yaparken aynı anda yürüyor, daha sonra tekrar geri geliyor tarzında diye. Şimdi onun önergesini vereceğim. Bakalım nasıl bir süreç meydana gelecek. Majan, I will give you one more instruction while you are doing in the same uh, the task, but at the same time, what would I would like you to do just to uh, count back from one hundred with minus three. But you will say, you know, in the um, the high loud sounds and high voices, and at the same time you try to walk it at the same time. Bunu bu yönergeyi verdikten sonra bir başka araştırmacı da ne kadar sürede bunu yaptığını kontrol ediyor. Are you ready? Okay, let's get started.
九一百九十七、九十四、九十一、八九。
Yes. Burada <laughs> Çince olarak çok güzel bir şekilde oldu, çok komik oldu, güzel oldu, thank you. <laughs> Ee, gayet güzel bir şekilde e, hani üç, yüzden başlayarak üçer üçer geriye hastadan hani bunu yapmasını sağlıyoruz. Burada hani beyni biraz yorup acaba e, bir kognitif süreç verdiğimiz zaman denge pozisyonunda herhangi bir değişme var mı yok mu bir bakıma bunu değerlendirmiş oluyoruz. E, Mai-chan, thank you very much. This is all the questions. E, baktığınız zaman yaklaşık on beş dakikalık bir süreç oluyor tüm testleri yaptığımız zaman. Bu mini best test tam on dört tane sorudan oluşuyor. İki aşama, şey dört aşamadan. Bize e, genel değerlendirmesini sunuyor bu. E, aslında subjektif olarak bir denge değerlendirmesi elde etmiş oluyoruz biz bu testle. on dört tane sorumuz var. dört tane kategori değerlendiriyor. Bunlar antisipatörü, reaktif postural kontrol, duyusal oryantasyon ve dinamik yürüyüş. E, dört tane. Biz bunları teker teker uyguluyoruz. Subjektif bir değerlendirme alıyoruz hastadan. Daha sonra ise başka objektif testlerle hani bulduğumuz bulguları karşılaştırıp herhangi bir korelasyon var mı yok mu onu değerlendirmiş oluyoruz.
E, şu ana kadar herhalde anlatılması gereken konular bunlar olduğunu düşünüyorum. E, eğer yine başka sorularınız olursa sizlerden e, yorumlarınızı e, sabırsızlıkla bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese selam gönderiyorum.